Merhabalar değerli takipçilerim. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldirik turşusu kavurması yapıyoruz. Şimdi ben buraya 4 tane küçük boy soğanımı doğradım. Üzerine birazcık sıvı yağ ekledim. Soğanlarımı kavuruyorum. Daha önceden kaldirik turşusu nasıl yapılır? Bununla ilgili bir video çekmiştik. Şimdi kaldirik turşumuzun yenme vakti geldi. Biz denemek istedik. Turşumuz nasıl olmuş? O yüzden de kavuralım dedik. Kaldirik turşusunu kavururken de sizlerle videoya almak istedim. Arkadaşlar ben bir saat önceden turşumu çıkarttım. Böyle bir kabın içerisine aldım. Üzerine su ekledim. Tuzunu birazcık hafiflemesi için. Ondan sonra suyunu süzdüm. Şu anda tuzu hafifledi. Çünkü çok tuzlu bir şekilde yenmez. O yüzden bu şekilde bir yöntem denedim. Şimdi burada soğanlarımı kavuruyorum. Soğanlarım kavrulunca kaldirik turşumu içine ilave edeceğim. Ben turşu olduğu zaman üzerine yumurta kırmayı tercih etmiyorum. Yani o şekilde beğenmiyorum. O yüzden böyle bir tarif deniyorum. Normal kaldiriyi haşladığınızda turşu olmadığında tabii ki yumurtalı hali daha lezzetli oluyor. Şimdi biraz kavurmaya devam ediyorum. İçerisine yine her zamanki gibi doğal pul biberinden ekleyeceğim. Şimdi onu getireyim ben. Birazcık kavurduktan sonra içerisine bu şekilde daha önceden kurutulmuş kırmızı biberlerim, çekilmiş olan kırmızı biberimi orijinal içine ekleyeceğim. Tuz eklemeyeceğiz. Turşu olduğu için tuz eklemiyoruz. Turşu sevenler için güzel bir kavurma tarifi. Bunu herhangi bir saatte tercih edebilirsiniz, yiyebilirsiniz. Karadeniz bölgesinde sabah kahvaltıdan başlayın. Öğlen yemeğinde ve akşam yemeğinde de tercih edilen bir turşu kavurmasıdır. Bizim bu bölgede sabahleyin fasulye turşusu kavurması, öğlenleyin, akşam, yani vakti önemli değil. Yanında bir demlik çay olsun, her şekilde gidiyor arkadaşlar.
Doğal bir yaşantımız var gördüğünüz gibi. Karadeniz bölgesinde bu şekilde. Daha sonra size bunu mısır unuyla nasıl kızartılır onunla ilgili de videosunu çekeceğim bir dahaki turşu açtığımda. O da çok lezzetli oluyor. Bildiğiniz bir balık kızartması gibi. Çok lezzetli oluyor. Şimdi biz bunun yanına çay demleyeceğiz. Dünden yapmış olduğumuz bir türlümüz var. Aslında onu da çekmek isterdim ama evde tektim, o yüzden çekemedim. Şimdi bu şekilde biberimi ekliyorum. Çok fazla atmayacağım çünkü içerisinde de daha önceden yakan biber olduğu için bu şekilde yeterli olacaktır. Soğanlarım biraz diri, biraz daha kavrulabilir. Gördüğünüz gibi 5-6 dakikalık bir şey arkadaşlar. Soğanı doğramanıza pişme arası 5-6 dakika falan. Şimdi gördüğünüz gibi suyu var bu şekilde. Suyunu sıkıyorum. Soğanlarımı atıyorum. Biberleriyle birlikte. Evet. Bu şekilde güzelce soğanla harmanlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaldirik turşusu kavurmamız bu kadar. Üzerine yumurta kırmayacağım. Dediğim gibi turşusunda ben yumurtayı sevmiyorum ama sevenler için de bir yumurta kırabilirler. Sonra üzerine kapak kapatıp yumurtayı ortasında pişirebilirler. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.